Akdeniz Üniversitesi Ziraat Fakültesi bünyesinde kurulan tavuk çiftliğinde tavuklardan üretilen yumurtaların satışı gerçekleştiriliyor. Fakültenin ürün satış yerinde satışa sunulan ürünlere vatandaşlar büyük rağbet gösteriyor.
Türkiye'de hem üretici hem de tüketici tarafında organik gıda ürünlerine talep her geçen gün artıyor. Akdeniz Üniversitesi Ziraat Fakültesi de gezen tavuk yumurtasını hayata geçirdi.
Bilindiği gibi özellikle son yıllarda hayvan refahının da güncel bir konu olmasıyla birlikte daha çok açık alanlarda otlayan ve daha az miktarda yemle beslenebilen gezen tavuk hayata geçirilmiş durumda. Şu anda yaklaşık üç yüz tane tavuğumuz var. Fakat Eylül itibariyle bu rakamı bin beş yüze çıkarmayı düşünüyoruz. Çünkü bize bu konuda hem üniversitemizden hem de Antalya'dan yoğun bir talep var.
Akdeniz Üniversitesi Ziraat Fakültesi Dekan Yardımcısı Doçent Doktor Taki Karslı projenin amaçlarını açıkladı.
Biz e, Gezen Tavuk e, projesine diyeyim yaklaşık üç ay oldu başlayalı. Burada aslında öncelikle üç tane amacımız var. Bir tanesi öğrencilerimiz için uygulama alanı. E, bir diğeri e, öğretim üyelerimiz için araştırma altyapısı. Bir diğeri de başta e, üniversitemiz olmak üzere çevrede yaşayan insanlarımız için kaliteli gıdaya, e, sürdürülebilir kaliteli gıdaya diyeyim uygun fiyatlarla e, ulaşmasını sağlama.
Hani diyoruz ya pandemi döneminde gıdanın önemi ne kadar daha da arttığını bir kez daha anlamış olduk. Akdeniz Üniversitesi Ziraat Fakültesi'nin gezen tavuk uygulama alanında da bunu bizzat görebiliyorsunuz. Üniversite öğrencileri de bu alanda yeni eğitim öğretim döneminde tabii uygulamalı eğitim almaya bu şekilde devam edebilecek.
E, kısmi zamanlı dediğimiz e, belli e, saatlerde diyeyim e, öğrencilerin çalıştığı saatler var. Kısmi zamanlı çalışan öğrencilerimizle, lisans ve yüksek lisans öğrencilerimizle götürüyoruz. İleriki dönemlerde de öğrencilerimizin hem buna daha e, sahip çıkması, hem işi öğrenmesi, hem de buradan ufak da olsa bir maddi gelir elde edebilecekleri bir sistem geliştirmeyi düşünüyoruz.
Evet, gezen tavuk diyoruz. Haliyle onları da bu alanda görebiliyorsunuz. Hem bulunduğum yeşillikli alanla hem bir yan kısımda hem de arkadaki barınma alanlarında onların uygulama alanlarına şahit olabiliyorsunuz.
iki bin metrekare alanımız var. bin beş yüz metrekare kapalı. E, bin beş yüz metrekare de e, yeşil alanın olduğu, hayvanların gezildiği e, bir alanımız var. Hayvanlar burada e, akşama kadar, sabahın erken saatlerinden akşama kadar geziyorlar ve akşam da şu yan tarafta gördüğümüz e, kulübelerimize e, hayvanlarımızı alıyoruz. Dediğim gibi bin beş yüz iki bin metrekare kapalı alanımız var ve buradaki hayvanlar e, son derece rahat bir ortamda diyeyim, hayvan refahı açısından, etik açısından da son derece rahat bir ortamda geziyorlar. E, ve e, üç yüz tane civarında hayvanımız var, tavuğumuz var.
Doçent Doktor Karslı fakültenin ürün satış yerinde yumurtaların günlük satışa sunulduğunu söyledi.
E, aynı zamanda bizim e, satış yerimizde, Ziraat Fakültesi satış yerinde günlük olarak e, bu yumurtalar satışa sunuluyor.
E, onda çok iddialıyız. Günlük yumurtalarımız satışa gidiyor. Kesinlikle hiçbir yerde e, bu kadar sağlıklı, bu kadar doğal ve bu kadar taze e, tüketiciler açısından söylüyorum, yumurta bulmaları kolay değil. Az önce de söyledim, üç yüz tane e, civarında gezen tavuğumuz var ama e, biz bu sayıyı Eylül ayına kadar e, binin üzerine çıkartmayı düşünüyoruz. E, şu an yumurtalar çok çabuk tükeniyor. E, Eylül ayında inşallah daha fazla sayıyla e, bu artan bu artan talebi diyeyim.